Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda birlikteyiz. Bugünkü videomuzda konuğum Ömer Faruk abi. Ömer Faruk abi, bugünkü videomuzda ne yapıyoruz sen anlat.
Bildiğiniz gibi bir sürü forma çıktı. Yani yeni sezon bir sürü takımlar forma çıkardı. O formaları incelemeyi düşünüyoruz.
Evet.
Ee, ve size o formaların iyi kötü yönlerini, hangisi daha iyi, hangisi güzel e, yorumlayacağız. Bu.
Evet, bu videomuz için Slam Tekstil'i tercih ettik tekrar. Çünkü çeşidi ve sayısı çok fazla. Müşteriler de gelecek birazdan. Onlara da formayı satacağız. Onların da görüşlerini alacağız. Biz de kendi görüşlerimizi paylaşacağız. Çok iyi video olacak abi. Yaklaşık iki bin beş yüz tane forma var. yüze yakında çeşit var.
Aynen öyle.
Gerçekten çok heyecanlıyım. Gidelim mi?
Almanya'nın Köln takımının bile forması var. Hatta elimizde orijinal bile forma var.
Ne diyorsun? Üçüncü lig Mersin İdman Yurdu'nun bile forması var şu an.
Aynen.
Hadi geçelim. Gel Ömer Faruk abi.
Sürprizlerimizi bekleyin.
Evet Ömer Faruk Bey, formalar burada. Bu videoya üç bin like gelirse bu formaları çekilişte sizlere vereceğiz ve ikinci serisini hemen çekeceğiz arkadaşlar. Mal bu. Şimdi bunlardan en güzellerini seçeceğiz ve inceleyeceğiz. Özellikle Süper Lig formalarını detaylı inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle görüyorsun, çok fazla forma var.
Ve ee, izleyenlerden bir şey isteyeceğim. E, bu formaları tanıttıktan sonra yorumlara e, sizce en güzel forma hangisi?
Aynen öyle. Tam ben diyecektim, ağzımdan aldın abi.
Aynen o forma hangisiyse o en güzel formayı seçmek istiyoruz.
Evet, yoruma yazın. En güzel formayı biz de çok merak ediyoruz arkadaşlar. Videoya geçelim artık.
Aynen öyle. Geçelim.
Abi incelemek istediğin formaların hepsini toplayabilirsin. Serbest.
Tamam.
Ee, ilk ben toplayayım biraz.
Aynen başlayalım.
Yeni sezon Beşiktaş formasını çok merak ediyorum. Evet, ilk bu forma arkadaşlar. Bunu aldım abi.
Kardeşim ee, bak ee, şu var.
Bu, evet, bu forma da çok güzel.
Oo.
Evet, bunu da alalım. Bunu da tanıtalım. Beşiktaş'tan iki tane aldık. Geç abi, Galatasaray alalım bir tane.
Aynen yeni sezon bir Galatasaray forması alalım.
Al abi yeni sezon Galatasaray.
Ve bir tane de bundan alalım.
Tamam, iki tane.
Çocuk beden oldu bu. Fark eder mi çocuk beden?
Fark etmez, al ya.
Aldım, tamam, çocuk beden oldu.
Tamam, iki tane Galatasaray. Şimdi bu Fenerbahçe'nin yeni sezon forması, doğru mu?
Aynen.
Bu.
Alternatif forma, o da iç saha forması. Bu da alternatif forması.
Tamam, bir tane İslam. Ee, deplasman hangisi? Fener'in şu iki formasını aldık arkadaşlar.
Yalnız şunu da incelememiz lazım.
Real Madrid mi?
Aynen.
İstiyorsan al abi. Real'in yeni sezonu.
İkisini kaç tane alalım buraya alacağım?
Üç büyükleri bir alalım.
Tamam.
Şimdi geriye ne kaldı? Beşiktaş, Trabzon alalım.
Trabzon kaldı.
Şu yeni sezon değil mi?
Aynen.
Bu gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bilerek formadan anlayan adamı getirdim. Ömer Faruk abi gerçekten formanın hasını anlıyor adam.
Aynen.
Bunu aldık. Al abi.
Şimdi Real'in sağ forması var. Bunu alalım.
Tamam. Trabzon'u aldık.
Bu formayı, e, bu forma bende var. Bu forma çok hoşuma gidiyor. Bu formayı da size tanıtmak isterim.
Real'in yeni sezon forması değil mi?
E, aynen. E, bu da deplasman forması.
Öyle mi? Tamam, onu da aldık.
Real Madrid büyük bir takım ve büyük bir takımın e, formasını böyle tanıtmayı size çok isterim. Bir takım formalarını e, onları sonra bırakalım.
Şurada abi gel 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 kameraman gel. Paris'in formaları. Paris'in formaları gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bunların hepsi yeni sezon değil mi abi?
He, hepsi.
Bu nasıl?
O deplasman forması çok güzel. Al bunu.
Deplasman forması. Bunu al, tamam, al bu banko. Şu eski sezon değil mi?
Eski onlara şey yapmayalım.
Ama gerçekten bu formada çok iyi. Onu da söylemek istiyorum.
Onları şey yapmayalım.
İç saha forması alalım bir tane yeni sezon.
Şu yeni sezon.
Antrenman forması o.
Ya antrenman isterse ne forması olursa olsun formanın güzelliğine bak abi. Gerçekten efsane. Yakından inceleyeceğiz içeride birazdan.
Bir tane City forması incelemek için alıyorum. Ee, City'nin de yeni sezon forması bu. İç saha forması. Bunu da aldım. Bunu da koyduk.
Bunu da koy abi. Bu özel forma arkadaşlar.
Agüero için
Bu da City'nin özel bir forması. Agüero'nun City'nin ilk şampiyonluğunda attığı gol görseli ve dakikası da burada yazıyor. Şimdi detaylı olarak inceleyeceğiz. Gerçekten bu forma beni çok heyecanlandırıyor.
Manchester United almayalım bir tane.
United alalım abi. United'ı unutmayalım.
Şimdi United'ın United'ın bir tane iç saha bu yeni sezon forması.
Yeni sezon. Bu bir de yakalı falan yapmışlar.
Aynen.
Onu da ayrı inceleyeceğiz. Evet, formaları aldık mı? Daha alalım mı? Ne yapalım?
Alalım alalım.
Tamam, son birkaç forma daha alalım. Şu an gündem hangi forma var abi?
Arsenal çok güzel bakın. Arsenal'in
Arsenal, evet. Arsenal'in forması da tutuldu.
Barcelona hiç almadık. Koskoca Barcelona.
Evet.
Yeni iç saha forması alalım mı? Alalım.
Ah evet. Gerçekten çok orijinal bir forma. Rengi falan. Gerçekten çok iyi. Bunu da aldık Barcelona'nın. Ee, başka abi ne alalım? Arsenal'ın siyah forması çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şöyle bunu da alalım. Ramazan topu var bu arada. Her videoda bu espri yapmaktan bıktım. İnceleme kısmına içeriye geçelim arkadaşlar. Bakalım bu formalar nasıl bir delikanlıymış. Tamam izleyin. Bak bak. Alkışlamayın, tamam. Hadi.
Böyle basanı görmedim. Bas.
<laughs> Hadi incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik masamıza oturduk. Tüm formalarımızı buraya yığdık. Yaklaşık yirmi beş otuz tane forma.
Aynen var o civar.
yirmi beş otuz tane var. İncelemeye başlayalım arkadaşlar teker teker. Evet, ilk formamız Galatasaray'ın yeni sezon forması. Abi bu ne forması? Deplasman, iç saha hangisi?
Önce şöyle kamera bir görsün. İç saha bu.
Burada Nike logosu var. Nike sponsorlu bir forma.
Aynen.
Burada Galatasaray'ın kendi logosu var. Göğüs sponsoru da ne ben bilmiyorum.
Göğsü bölümü. Valla ben de tam bilmiyorum ama. Ha, Rente-Car'ınmış.
Ben de tam bilmiyorum. Heh, Rent-A-Car sponsor arkadaşlar.
Rente-Car. Ya bu arada aynen arkada isim yok.
Galeri sponsor olmuş. Şöyle çok mütevazi bir forma. Şuraya da Galatasaray basmışlar. İsim yok. İsim istediğimiz gibi yazdırabiliriz. Şurada da Nike logosu var arkadaşlar.
Aynen e, ve e, formanın detayları çok hoşuma gitti. Şey olarak hoşuma gitti.
Şöyle detaylarda sanırım futbol topu şey yapmaya çalışmışlar gibi.
Aynen biraz daha böyle e, koreografik şeyler yapmışlar.
Aynen, güzel, hoş olmuş ama.
Ya bu e, yakasındaki siyah detay da çok hoş olmuş.
Aynen.
Yani ben bu bu formaya onu on üzerinden bir yedi falan veririm.
on üzerinden kaç veriyor? Ben de o civarda altı yedi gibi bir şey verebilirim.
Aynen altı yedi, hadi altı yedi o civar.
Ama biraz daha iyi formalar yapabilirler bence.
Ya biraz daha iyi olabilir.
Biraz daha renk. Mesela şu Paris formasını görüyorsun. Ne kadar güzel desenleri.
Değil mi? Üzerimdeki Paris forması geçen sezon, o da çok iyi.
Aynen, o da çok iyi.
on üzerinden dokuz mesela bu.
Daha güzel bir şey olabilir diyoruz ve ikinci Galatasaray formasını inceliyoruz.
Aynen bunu on üzerinden altı verdim. Daha diğer formalar geldiği için.
Ben de altı verdim.
Ee, ikinci forma o yine Galatasaray geldi.
Galatasaray geldi bir tane daha.
Galatasaray'dan ilerliyoruz. Elimizi atıyoruz, o geldi.
Aynen.
Evet, bu Galatasaray'ın arkadaşlar küçük çocuk forması.
<laughs>
Gidip en küçüğünü seçmişiz. Yapacak bir şey yok. A forma aynı forma.
Aynen. Aynı forma, sadece böyle küçük, daha elimize daha oturdu.
Evet.
Ee, bu da deplasman forması. Yalnız e, bu forma güzel.
Bu daha güzel. Öncekinden daha güzel bence bu.
Yani gerçekten hani mesela detaylar, üzerindeki detaylar yine aynı detaylar yine buraya koymuşlar. Ama böyle siyahla biraz gri çok uyumlu olmuş.
Siyahla gri aynen çok uyumlu olmuş bence.
Formayı beğendim. Yani diğerine altı verdiysek Galatasaray'ın.
Buna sekiz bence.
Aynen bu sekiz hak eder.
Bu sekizi alabilir. Şöyle arkasında yine nesine nokta com'un bir şeyi var.
Aynen.
Ee, reklamı. Baskısı var nesine nokta com'un. Şurada Galatasaray yazısını göremedim. Evet, gayet güzel. on üzerinden sekiz diyoruz ve diğer formaya geçiyoruz.
Aynen.
Evet, biliyorsun ben Beşiktaşlıyım ve Beşiktaş formalarını incelemeyi çok istiyordum. Öncelikle Beşiktaş'ın en beğendiğim forması bu sezon bu. İç saha bu ne?
Aynen. Bu alternatif üçüncü forma.
Alternatif forma üçüncü. Her zaman Beşiktaş'ta üçüncü formalar çok güzel oluyor.
Aynen.
Ve kırmızı rengini katıyorlar üçüncü formalara.
Genellikle kırmızı ve gri olurdu. Bu sene de gri tonlarını ve gri ve kırmızı tonlarını kullanmışlar.
Aynen.
Geçen sene griydi. Ondan sonra önceki sene kırmızıydı.
Gri deyince aklıma Negredo zamanları geliyor bu arada.
Değil mi?
Değil mi?
Negro'da.
Negredo çok.
Oo. Kırmızı deyince de Talisca.
Talisca, Manuel Fernandes, Toyota deyince.
Ben de Beşiktaşlıyım. Aynen. Bunu da şu şekilde göstereyim.
Bu harika bir forma olmuş ya.
Ee,
Evet arkadaşlar, İbrahim abi de dahil oldu, dükkan sahibi. Ee, en son bu formada kalmıştık.
evet. Aynen.
Beşiktaş'ın yeni sezon forması gerçekten çok hoşuma gitti. Desenleri olsun. Yakın alabilir miyiz?
Şöyle bir dakika şöyle gösterelim.
Ben özellikle detaylarını çok beğendim. Arkadaşlar gerçekten detayları efsane düşünülmüş ve renkleri çok uyumlu olmuş. İbrahim abi sen ne söylemek istiyorsun?
Öncelikle bu forma zaten biz daha önce de Arsenal'in böyle bir forması vardı.
Aynen.
Hı hı.
O formaya çok benzer.
Tasarım çalıntı büyük ihtimalle.
<laughs> Ya Adidas.
Adidas sonuçta kendi firması yapıyor böyle şeyler ara sıra ama Beşiktaş'a yakışmış çünkü renklerinden dolayı siyah beyaz.
Aynen doğru. Bence de çok iyi olmuş. Ama üçüncü şey oluyor büyük ihtimalle.
Ben
Üçüncü forma.
Evet.
bir detay daha göstermek istiyorum.
Tabii.
Beşiktaş'ın yüz, yüz yirminci yılı olduğu için buraya da yüz yirminci yıl detayını düşmüşler.
Evet.
Hiçbir detayı kaçırmamışlar.
Çok iyi olmuş. on üzerinden kaç veriyorsun abi?
on üzerinden sekiz.
İki puan neden kırdın?
on üzeri...
Onu anlat.
Hı?
<laughs>
Ben de on üzerinden sekiz veriyorum abi. iki puanı üçüncü forma olmasından dolayı kırdım.
Aynen, biraz da Arsenal'den biraz esinlenmiş, biraz da özgün olabilirdi.
Aynen. Bir puan oradan, bir puan da bence bu ana form, birinci forma olmalıydı.
Ama çok güzel.
Her zamanki gibi Beko zaten arkasında yıllardır.
Evet.
<laughs>
Evet, yıllardır Beko değişmez. Evet, Beşiktaş formalarını inceledik. Sırada Fenerbahçe'nin forması geliyor herhalde. Hangi forma abi bu?
Evet, e, evet, e, şimdi yeni formamızı çıkarıyoruz.
Kamerada görsün biraz kaldırırsan.
E, Fenerbahçe'nin iç saha forması. E, Kadıköy'de giydiği forma. Şu şekilde göstereyim.
Gerçekten bu da güzel olmuş.
Şu şekilde de e, gözleri önüne sereyim.
Ya de e, bu Fenerbahçe'nin formaları hep aynı oluyor.
Yani tasarımlar hep e, Puma.
Tasarımlar hep aynı oluyor. Puma'ydı. Daha önce Adidas'tı herhalde. Adidas gerçekten aynı şeyler olmuş yine. Bir şey değişmemiş.
Hı.
Yani on üzerinden beş.
Yani ben de altı verdim.
altı. İbrahim abi.
Fazla şey yap.
Ben çok beğenmedim çünkü hep aynı.
beş. Sen de beş veriyorsun.
Yani bir de aradaki o beyazlar falan olmamış. Çok, formayı çok açık gösteriyor.
Olmamış bence de.
Zaten sarı şey.
Ne diyorsun abi?
Ben on üzerinden dört veriyorum Fenerbahçe formasına.
Dur. Fenerbahçe forması.
Ben de beş veriyorum ya. altı çok oldu. Şimdi Galatasaray formasına haksız olacak.
Yoksa Fener, ama Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin şeyi e, deplasmanı çok güzel.
Lan ben üçe düşürdüm diyormuş.
Deplasman. Evet.
Bakacağız
Evet, o mesela o
Şimdi
deplasman formasına.
formayı çıkar.
Evet, deplasman forması geldi.
e, deplasman forması demişken
Deplasman forması da geldi. Deplasman forması gerçekten önceki formadan çok çok daha iyiymiş.
evet şöyle göstereyim.
Bence daha kaliteli duruyor.
Daha kaliteli, daha zarif, daha cool duruyor bence.
Aynen. Bence de.
Fenerbahçe'ye yakışıyor bu forma.
Bence de asilli
Çubuklu çünkü her zaman her sene çıkardığı
Klasikleşmiş.
çok klasik ya.
klasik.
Buna on üzerinden kaç veriyorsun abi?
Ee, valla ben on üzerinden bir sekiz veririm buna.
Sen abi?
Ben on üzerinden dokuz veriyorum.
Ben on üzerinden
Forma çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Benim tam tarzım olduğu için belki de beğenmeyenler olur ama bu benim tam istediğim forma.
on üzerinden yedi veriyorum. Ve bu formayı da uğurluyoruz. <laughs> Evet, diğer forma gelsin.
Kaldırıyorum. Ee, son e, Türk takımı formamıza geldik.
Trabzonspor. Ee, bu arada arkadaşlar iki tane formadan anlayan anlayan. Biri formacı, diğeri
Forma.
Bomba.
formanın üst <laughs> bombacı.
<laughs>
Biri formanın üstadı.
Arkasında mesela bunun şampiyon şampiyon yazısı falan çok güzel.
Bu şekilde göstereyim.
iki bin yirmi iki bin yirmi üç
Ş- evet.
Aynen.
şan-, sezonu şampiyonu falan yazıyor.
Ee, otuz sene kaç sene sonra şampiyon oldular abi?
yirmi dokuz.
Yirmi dokuz sene sonra
yirmi dokuz sene sonra şampiyon oldular ve arka ismini yazdırmışlar.
Evet, şu şekilde.
yirmi sekiz miydi yirmi dokuz muydu ya?
yirmi sekiz yirmi dokuz olması lazım. Yani.
yirmi dokuz muydu?
Ve e,
Ben sanki yirmi dokuz.
Detayları çok iyi. Sonsuzluk işareti var.
sonsuzluk işareti.
Vay, bak onu şimdi gördüm. Gerçekten çok iyi.
Macron, Macron zaten güzel formalar yapıyor ama tabii Türkiye'de çok şey değil.
Evet, çok ünlü değil Macron.
Aynen.
Adidas ve Nike kadar,
Ee,
Ün ama daha iyi bence.
Puma kadar şey değil ama Macron'da çok güzel.
bir de e, mesela hem şampiyon hem Türkiye Kupası'nı alan takım e, Türk bayrağını ortaya koyma hakkı olur.
Macron'un şeyleri evet daha iyi.
Bu detay da kaçmamış. Türk bayrağını formanı ortaya koymuşlar.
Evet, onu da kaçırmamışlar. Gold altın rengi gerçekten çok yakışıyor bence formaya.
Evet.
Ömer Faruk abinin dediği gibi. Abi on üzerinden kaç veriyorsun bu formaya?
E, yedi veriyorum.
yedi.
Beğendim.
Ben de yedi veriyorum. İbrahim abi.
Ben, e, ben de bu formaya sekiz veriyorum. E, evet güzel çalışılmış.
on üzerinden.
Sevdim. Arkadaki mesela detayı falan da çok güzel.
Arkadaki evet detay.
Ben aslında e, Trabzonspor'un bu sene şampiyonluk marşını da çok sevdim. Bu arada yapanlar bayağı güzel yapmışlar. İnsanı gaza getiriyor. Arabada falan dinlerken savaşa gidiyormuş gibi hissediyorum kendimi.
<laughs> Evet, çok iyi oluyor. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonu şampiyonu yazıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir detay bu da.
Aynen.
Renkleri bordo, şeyler mavi çok güzel olmuş.
Mavi, bordo mavi.
Ya da e, sekiz yapabilirim puanımı. Şu sekiz işareti, sonsuzluk işareti.
Evet, üstüne bir bence hamsi desen, hamsi deseni olabilirdi üstüne.
<laughs>
<laughs> Ne diyorsunuz?
Neyse.
Ha, o da olabilir.
Trabzonlar beni işlemeyin. Espri yapalım arada, değil mi?
Aynen.
Evet, ee, Barcelona.
Ee, şimdi e, dünya futboluna açılıyoruz.
Evet, dünya, Türkiye bitti, dünya futbolundayız şu anda.
Ee, Barcelona'nın iç saha forması geliyor.
Evet. Evet, Barcelona'nın e, forması dünyaya açıldık bu arada. İspanya takımlarının göz bebeği Barcelona Spotify sponsor olmuş.
Aynen. Aynen.
Bir, şu videoyu bir premium var Spotify. Allah aşkına alamıyoruz.
Duy beni.
<laughs> Duy beni. Evet, genel olarak renkleri çok orijinal olmuş. Şu desenler de ne kadar basit olursa olsun formayı efsane göstermiş bence.
Ben bu formaya okeyim. Her şey çok güzel. Yalnız bu formada sevmediğim tek şey yaka kısmı.
Değil mi?
Bunu V yaka ya da böyle biraz da açık yaka yapsalardı bu forma gerçekten şu an elimizdeki en güzel formalardan bir tanesi olacaktı.
Kesinlikle.
Ama Yaka kısmı e, bozmuş. Formanın rengi çok güzel. Ben seviyorum yani Barcelona formalarını her zaman.
Arkasında ne var abi?
Arkasında da ufak bir detayı var.
Arkasında Lewandowski yazıyor. Onun dışında şöyle bir detay var.
Evet, İspanya.
Katalonya bölgesinin e, renkleri var. Bayrağı tarzı, sembolü var.
Aynen.
Evet, bu da güzel bir forma. on üzerinden kaç vermiştin abi?
Ben on üzerinden e, yedi veriyorum. Yaka kısmı bozuyor.
on üzerinden sekiz.
Ben de on üzerinden sekiz veriyorum. Renkleri çok, e, desenlerdeki renkler çok canlı geldi bana.
Al senin olsun.
Allah Allah razı olsun. Var bir tane.
Tamam.
Ee,
Devam. City forması geldi. Haaland'ın City'ye gitmesiyle birlikte City gerçekten.
e, City'nin e, de iç saha forması şu şekilde.
Evet, bu da şapka herhalde.
<laughs> Şu şekilde göstereyim.
<laughs> Şapka. De Bruyne. En küçüğünü getirmişsiniz abi.
<laughs> Her e, kesime hitap ediyoruz biz
Helal olsun.
Bu formada da aynı şekilde e, görsel çok güzel, her şey güzel.
Slamtex olarak.
Şu yaka kısmındaki lastik e, biraz böyle şey sıkıyor gibi.
Evet, sıkıyor gibi.
Aslında bazıları böyle seviyor. Hani tam boğazına
Ben böyle seviyorum.
Aynen.
böyle şey yapar ama sade güzel form olmuş. Yani zaten Puma biliyorsunuz bütün takımlarda <laughs> aynı şeyi yapıyor.
<laughs>
Burada da
Abi peki
Sadelikten yana.
aynısını yapmış.
peki dükkanda formaların fiyatı ne?
Formaların fiyatları normalde yükseldi ama bizdeki birinci kalite yüz kırk T L'den satıyoruz.
yüz kırk lira.
Evet.
Süper güzel. on üzerinden sekiz.
Ee, ben de on üzerinden e, yedi ya da altı veriyorum.
Sen abi
Ben çok sade
Ben de ben
bence yedi vereceksin.
geldi bana.
de on üzerinden yedi veriyorum. Yaka kısmı benim için çok önemli.
Değil mi?
Mesela e, dolaba falan girenler olursa Trendyol'da yüz seksen lira formalar.
Evet, X mark X mağazalar dört yüz liraya beş yüz liraya sattığı oluyor bu arada.
Evet.
Ama bizde yüz kırk T L arkadaşlar.
Aynen.
Çünkü bunlar kalite kalite.
İleride zam olursa bilmiyorum.
E, bunun A kalitesi var, B kalite, C kalite diye ayırıyor.
Seninki abi hangisi?
Bunlar birinci sınıf. Orijinalin birebir aynısı. Kumaşlar zaten
Yani A kalite, doğru mu?
Aynen.
aynı.
Tamam.
Her şey aynı.
Yani gelip görebilirsiniz. İnanmayanlar da olursa gelip bakabilir.
Çünkü bunlar yurt dışı malı. E, öyle şey mal değil yani. E, normal piyasada bulunan şeyler, ürünlerden değil.
Doğru, doğru.
Piyasada yüz seksen lira en düşük. Biz e, yine yüz kırk liraya veriyoruz. Enflasyona meydan okuyoruz. Onu da diyelim.
Ben bunun yüz seksen lira olduğunu bile düşünmüyorum çünkü bu formaları dört yüz liradan satıyorlar.
<laughs> Yani en düşük, en düşük.
Evet, dört yüz liradan yabancı şeyleri.
Aynen.
Evet, benim favori formam City'nin yeni sezon forması. Burada arkadaşlar Agüero'nun şampiyonluk golünü getiren görüntüler var. Şöyle görüyorsunuz, golü attığı andan gol sevinci. Şut anı falan. Arkasında da ne var? Arkasında da attığı dakika ve saniye. doksan üç artı yirmide atmış. Haaland'ın forması bu arada arkadaşlar.
Şampiyonluğu getiren goldü.
Yani bu formayı al, kot pantolonun üstüne giyin bence.
Yani bu
Aynen.
Doğru mu?
hatıra forması.
Aynen.
Hani buna puanlama yapmıyor bence, çok özel bir forma. Puanlama hak etmiyor.
Aynen. Ben buna on üzerinden on veriyorum.
onda on.
Çünkü bu form, bu forma e, belki yirmi sene sonra istenecek bir forma.
Üstü de olabilir bu arada.
Aynen.
Değil mi?
Çünkü hatıra forması.
Yani bunu retro forma olarak isteyecekler bizden.
Yani ben bunu puanlamaya bile şey yapamam.
Bence bunu ver saklayalım abi biz.
Aynen.
Evet, devam.
Ee, yeni formamız geliyor.
Evet, bir retro forma klasiği daha geliyor.
Daha bir klasik forma daha.
Evet.
Yakaları gerçekten muhteşem arkadaşlar. Şöyle detayları var yakada.
Yakalı formaların hastasıyım. Bu da herhalde klasik formadan özeniyorlar. Doğru mu abi?
Evet.
Eski formaları tekrar
Aynen.
Eski formayı, evet.
canlandırıyorlar.
Retro forma.
Gerçekten çok iyi olmuş. TeamViewer bu arada arkadaşlar. Ee, eğer bilgisayardan başka bir bilgisayara <laughs> dosya aktarmak istiyorsanız. Evet, Adidas sponsorluğunda yine.
TeamViewer'ın reklamı da güzel olmuş buraya.
Ve
Evet, onu da güzel
Yakışmış.
e, bu
basmışlar.
doksanlı yıllarda önde Sharp yazısı.
Evet, Sharp televizyon markası.
Evet. O formanın aynısını yaptılar. Şu an o şeyde gidiyorlar.
Ama Sharp'la anlaşamadılar büyük ihtimalle.
Sponsor değişti. Evet.
Arkasını çevirelim bakalım.
Arka,
bu arada
Arkası
ooo, <laughs> böyle bir, şey, böyle bir arka yol. İnan tren rayları gibi.
arkası çok sade olmuş.
<laughs>
bu formada detay kaçmamış. Hangi ligdeyse o ligin e, ambleminden e, kol logosuna kadar hiçbir detay kaçmamış.
Evet.
Bu arada bu da United'ın iç saha forması.
Aynen öyle.
Yani iç saha forması, onu da söyleyelim. E, puanlamamızı alalım.
Ben on üzerinden dokuz veriyorum formaya. Yaka kısmı bazıları beğenmez ama ben beğeniyorum.
Ben de beğendim bu arada. Çok güzel.
Ben sekiz veriyorum.
Bu videoya üç bin like gelirse bu formaları çekilişte sizlere vereceğiz ve ikinci serisini hemen çekeceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar en beğendiğiniz formayı yoruma yazın ve hangi formayı tanıtmamızı istiyorsanız onu da yazın ve tanıtalım, değil mi abi?
Aynen.
Evet. Evet, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşürüz abi. Ben de gidiyorum.